Turns out, I am Po.
You are a dragon warrior.
Master.
Master.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Kung Fu Panda evreninde acaba insan var mı? Evet, bugünkü videomuzun konusu bu olacak. Birçok kişi kanka ya Kung Fu Panda evreninde hiç insan olabilir mi gibi farklı farklı yorumlar yapıyor. Ve ben zaten birkaç Kung Fu Panda videomun altında bu yorumu gördükten sonra ulan harbiden de Kung Fu Panda evreninde bir insan var mı diye düşünceye kapıldım ve bu videoda bu konuyu sizlere anlatmak istiyorum. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Şimdi Kung Fu Panda evreni zaten hayvanların üzerine oluşmuş bir evren. Yani direkt hayvanlar içerisinde yaşıyor ve hayvanlar dışında bizim karşımıza henüz hiçbir insan çıkmadı. Şimdi kesin olarak ben gidip de video başlığına aa kanka Kung Fu Panda evreninde bir hayvan varmış bak gördün mü falan yapamam. Ama şimdi var mı yok mu gelin bu videoda tartışalım. Öncelikli olarak ilk filmi izlediğimiz zaman ilk filmde zaten bizim ortalama üzeri bir hikaye izlediğimizi herkes biliyor. İlk filmde bize sunulan şeyler çok basitti. Ejderha Savaşçı aslında geçmişinde çok kötü şeyler yaşamış bir Tai Lung ve bununla beraber ikisinin karşılaşması ve gerçek Ejderha Savaşçı'nın Po olması. İkinci filmde Po'nun ana hikayesi, Lord Shan ile olan geçmişi ve benzeri derken en iyi Kung Fu Panda filmi olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü filmde zaten Oogway'in geçmişinden gelen General Kai ile bir versus yapması ve işin sonunda Chi ustası olup kendi halkının, kendi tüm vadisinin koruyucusu olması, ejderha savaşçısı olması hikayeyi iyi bir yerde sonlandırmıştı. Şimdi dördüncü filmde zaten El Chameleon adında bir bukalemun kötüsünün geleceğini de biliyoruz. Peki ama bunca hikaye içerisinde, bu evren içerisinde bir insan var mı? Yani insan türüne ait bir şey var mı? Sonuç olarak evet hayvanlar var ama insanlar da belki belli kıtalarda yaşıyor olabilir. Şimdi yönetmenler bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmadı arkadaşlar. Hani yönetmene şunu sordular mı orası da kesin değil. Ya işte yönetmen bey acaba Kung Fu Panda evreninde herhangi bir insan var mı? Aa evet var var. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şu anda böyle bir açıklama maalesef ki yok arkadaşlar. Zaten yönetmenlere henüz böyle bir soru da sorulmadı. Hani bir insan var mı yok mu kesin bir bilgi yok ortada arkadaşlar. Yönetmenlere bu soru sorulmadı. Yönetmenler de soru sorulmadığı için böyle bir cevap vermedi. Şu anda bildiğimiz kadarıyla Kung Fu Panda evreninde sadece insanlar yok. Sadece şu anda bildiğimiz kadarıyla arkadaşlar Kung Fu Panda evreninde tamamıyla hayvanlar yaşıyor. Buna örnek olarak pandalar, ejderhalar, işte kırmızı tilkiler ve benzeri şeyleri örnek verebilirim. Kaplan ve benzeri şeyler. Yani anlatmak istediğim şey arkadaşlar zaten bu evrenin temel kurgusu hayvanların üzerine ilerlemiş. Herhangi bir insanın varlığı söz konusu değil. Ama atıyorum birdenbire aa bakın aslında insan vardı diyebilirler ama dediğim gibi böyle bir şeyi de düşünmüyorum. Ha eğer filmin live action'ı çıkartmaya çalışırlarsa bir ihtimal live action'da gerçek hayata uyarlanan oyuncularla yapabilirler ama ben bunun hiç olacağını sanmıyorum. Hani DreamWorks böyle bir topun altına yatmaz. Çünkü fena bir linç yiyeceğini onlar da biliyor ve bundan dolayı muhtemelen hani eğer Kung Fu Panda live action olarak da geri dönerse Muhtemelen live action'da direkt görsel efektle yaparlar. Ama ben öyle bir şey olacağını şu an zannetmiyorum zaten. Muhtemelen iki bin otuz sonrası falan live action yaparlar. Çünkü zaten şu anda Kung Fu Panda dörtten sonra beş ve altıncı filmi planlıyorlar. Ve altıncı filmde de muhtemelen final yapacaklar. Hani dediğim gibi arkadaşlar, şu anda live action'da söz konusu değil. Bu soruyu da cevaplamış oldum. Evet arkadaşlar, Kung Fu Panda evreninde herhangi bir insan yaşamıyor ve muhtemelen de yaşamayacak. Umarım da bu videoda da bu sorunuzun cevabını aldığınız için mutlusunuzdur. Ben çünkü bu videoyu yaparken çok fazla eğlendim ve Kung Fu Panda evreninde içerisindeki tüm gizemlerle bayağı eğlenceli. Evet dostlar, bugünkü videomuzda Kung Fu Panda evreninde insan var mı yoksa yok mu bu konuya değinmeye çalıştım. Herkesin merak ettiği bu soruyu da cevaplamış oldum. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Turns out, I am Po.
You are a dragon warrior.
Master.
Master.